Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallah basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fi kalbihi Allah femu'inu fid dâreyn Allah ve men kâne fi kalbihi gayrullah fehâsmu fid dâreyn Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Malumunuz içinde bulunduğumuz ay, üç ayların ikinci ayı Şaban ayındayız. Şaban ayı Peygamberimiz ay, ay, Peygamberimizin ayıdır. Çünkü öyle buyurur Aleyhisselatü Vesselam, Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan on bir ayın sultanı ümmetimin ayıdır. Malumunuz bu ay Şaban ayının on beşinci gecesi Berat Kandili'dir. Yani her Şaban'ın on beşinci gecesi bu mübarek gecedir. Aslında bu gecede değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan Levh-ül Mahfuz'dan tümü dünya semasına inmiştir. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah biz onu mübarek bir gecede indirdik. Müfessirler diyorlar ki Allah bu gecede Kur'an-ı Azimüşşan'ı tümünü Levh-ül Mahfuz'dan dünya semasına, yani birinci gök semasına indirtmiştir. Ve ondan sonra orada ayet ayet peygamberimize efendim inmiştir. O iniş de Kadir Gecesi'nden baş, başlamıştır değerli kardeşlerim. Şimdi Berat'ın sözcük anlamı temizleme anlamına geliyor. Arınma anlamına geliyor. Berat ne demek yani? Berat deyince şunu anlıyoruz. Berat değerli kardeşlerim temizleme, arınma. Demek ki Allah bu gecede birçok kullarını arındırıyor, bağışlıyor. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam da ne, ne diyor değerli kardeşlerim hadis-i şerifte? Berat gecesinin, yani Şaban'ın on beşinci gecesi oldu mu o gecesini ihya edin, gecesini ibadete geçirin ve gündüzünde de oruç tutun. Böyle bir emir var. Yani Peygamberimiz o gece, o Berat Kandili gecesini ihya etmemizi, efendim onu ibadet-ü taatle geçirmemizi, efendim hüşyar bir kalp ile geçirmemizi emrediyor ve gündüzünde de Buyurur ki oruç tutun. Malumunuz nafile bir oruçtur, farz değildir. Yani bir insan niyet ettim Allah rızası için Şaban ayının orucuna inşallah. Tabii ki nasip olursa önümüzdeki cumartesiyi pazara bağlayan gece, pazara bağlayan akşam Berat Kandili'dir. Bu geceyi idrak etmiş olacağız. Rabbim bu geceyi inşallah bu Berat Kandili e, İslam alemine hayırlara vesile kılsın inşallah. Birlik beraberliğimize vesile kılsın inşallah. Yüce Mevla bu gece hürmetine belaların, musibetlerin, hastalıkların def-u refine Cenab-ı Allah vesile kılsın. Malumuz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. O Berat gecesi akşamı gecesi olunca Cenab-ı Allah rahmetiyle tecelli eder yeryüzüne. Yani Cenab-ı Mevla daha doğrusu semaya, birinci semaya efendim yani e, dünya semasına tecelli eder rahmetiyle. Çünkü Allah mekandan münezzehdir. Münezzehdir Cenab-ı Allah. E, haşa ve kella Allah için mekan söz konusu değildir. Rahmetiyle tecelli eder değerli kardeşlerim. Ve Cenab-ı Allah şunu soruyor. Yok mu benden bağış dileyen bağışlayayım? Yani af dileyen yok mu onu affedeyim diyor. Bakın. Rabbimiz çağırıyor yani kullarını. Bu gecede af dilemek, dileme, dileyen yok mudur yani? Bağışlamayı dileyen yok mudur onu bağışlayan diyor değerli kardeşlerim. Bu gece diyor rızık isteyen yok mu onu rızıklandırayım diyor Cenab-ı Resulullah. Yani aleyhissalatü vesselam buyurur. Yani Allah böyle buyurur yani. Rızık isteyen yok mudur yani? Bütün rızkını, rızıkları, rızıkları veren Hazreti Allah'tır yani. Bu gece diyor benden rızık isteyen diyor size rızık verin diyor Cenab-ı Mevla. Yine bu gece diyor hastalığa müptela olan yok mudur? Sihat dileyen yok mudur? Efendim diyor şifa veren diyor. Herhangi bir hastalığa efendim müptela olmuştur. Sihat, afiyet dileyen yok mudur? Yine müptela olmuştur, bir musibete düçar kalmıştır. Efendim bu musibetin, bu belanın define efendim böyle isteyen yok mudur? Onu def edeyim. Ve yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen? Bu hal sabaha kadar devam etmektedir. Bakın dikkat edin. Cenab-ı Mevla bu gece yani kullarını affetmek için tabiri caizse bahane arıyor yani. Ey kulum gel diyor bu gece. Efendim rahmetin bu gece engindir. Efendim seni affedeyim. Dolayısıyla inşallah bizler de değerli kardeşlerim o mübarek gecede efendim ne yapıyoruz? Değerli kardeşlerim onu ihya ediyoruz. Onun inşallah feyz-i bereketinden nasibimizi alacağız Allah'ın izniyle. Ve yüce, yüce e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değerli kardeşlerim onun bu emrini de e, kulak vererek inşallah gündüzünde de oruçlu olacağız. Evet.
Tabii ki yine bu Berat gecesinde değerli kardeşlerim beş tane diyor haslet vardır. Bunlardan birisi her önemli iş bu gecede ayırt edilir. Biz bilemiyoruz tabii. Demek ki sanki bu gecede bazı şeyler taksim ediliyor. Belalar, musibetler, Allah korusun işte rızıklar, eceller bu gecede taksimat ediliyor diyor. Yine ikincisi bu gecede ibadeti taatın fazileti çok büyüktür. Yani ibadetlerin efendim fazileti bu gecede e, çok büyüktür. Onun için insan bu geceyi ibadetle geçirmelidir değerli kardeşlerim. Yine bu gece ilahi rahmet diyor yeryüzüne yayılıyor. O Allah'ın rahmeti, o engin rahmeti yeryüzüne yayılıyor değerli kardeşlerim. Evet, o rahmetten bir damla, bir katra bize düşerse inanın kurtuluruz. Yani Allah Celle Celaluhu Hazretleri buyurur ki benim yüz tane, yüz parça rahmetim vardır. doksan dokuz tanesini nezd-i uluhiyetimde saklamışım. Bir tanesini yeryüzüne indirmişim. O yeryüzüne indirdim. O bir tane rahmetinden dolayıdır ki efendim işte anneler yavrularına merhamet eder. İnsanlar birbirine merhamet eder. Değerli kardeşlerim. Ve yine dördüncüsü bu gece mağfiret gecesidir. Allah kullarını affeder. Bu gece böyle mağfireti bol olan bir gecedir. Ve yine beşincisi olarak bu gecede Resulullah Aleyhisselam şefaatin izni tam verildiği bir gecedir. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam yine değerli kadın diyor ki Cenab-ı Mevla bu gecede o kadar çok kullarını affediyor ki aziz kardeşlerim bir kabilenin ismi veriliyor. Beni Kelb kabilesi. Diyor ki Cenab-ı Mevla bu gecede Beni Kelb kabilesinin koyunların tüyleri sayısınca kullarını affeder. Yani burada yani Efendimiz niye böyle bir benzetme yapmıştır? Koyunların tüyleri sayısınca, yani burada kesretin kinayedir. Çokluk anlamına geliyor. Yani çok kullarını bu gece affediyor. Onun için Aleyhisselatü Vesselam düşünün, insan bir efendim kabilenin koyunların ismini veriyor. O koyunların efendim tüylerin sayısınca, o tüyleri sayabilir miyiz yani? Tüylerin sayısınca Allah kullarını affeder. Dolayısıyla inşallah bizler de değerli kardeşlerim bu geceyi ihya edelim. Bu geceyi efendim değerlendirelim. Bu gecede define değerli kardeşlerim gafil olmayalım aziz kardeşlerim. Bu gece mesela neler yapabiliriz değerli kardeşlerim? Bu gecede bir defa ibadet-u taatımızı artırmalıyız değerli kardeşlerim. Yani ibadetlerimiz hakikaten nedir? Namaz, kaza namazlarımız vardır, namazlarımız var. Bunları artırabiliriz. Nafile namaz kılabiliriz. Bu gecede değerli kardeşlerim çokça Kur'an okuruz. Kur'an Yasinler okuruz. Kur'an-ı Kerim'le efendim haşır neşir oluruz. Ve yine bu gecede değerli kardeşlerim yapmamız gereken durumlardan birisi tevbe istiğfar etmeliyiz. Bolca Rabbimize tevbe istiğfar değil mi yani? Ee, Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir rivayete göre yüz defa, bir rivayete göre yetmiş defa e, Allah'tan bağış dilerdi yani.
Yani biz e, günah işliyoruz. Gece günü, gündüz günah e, işliyoruz değerli kardeşlerim. Onun için tevbe istiğfara sarılmamız lazım. E, Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: Kullu beni Adem hataun ve hayrul hataun ettevvabun. E, İnsanoğlu, bütün insanoğlu diyor e, hata işlemektedir. Onların, onların en hayırlısı efendim tevbe edenlerdir. Hatasından dönüp de tevbe edenlerdir. Dolayısıyla insan tevbeyi geciktirmemelidir. Acaba ne zaman Allah emanetini alır biz bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla bu gece değerli kardeşim çokça tevbe istiğfarda bulunmalıyız. Böyle şu kadar rekat namaz kılınacak bir böyle bir emir de yoktu değerli kardeşlerim. O verilen bazı şeylerde tavsiye ediliyor işte yüz rekat falan. Bunlar çok aslı kaynaklara dayanmamaktadır. Ama isteyen kılabilir değerli kardeşlerim ama böyle bir emir yoktur. Ve yine bu gecede değerli kardeşlerim çokça salavat-ı şerif inşallah getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deyip de Peygamberimize salatu selamlarımızı gönderelim değerli kardeşlerim. İnşallah o salatu selamlarımız rahmettir. O salatü selamlarımız dua da değerli kardeşlerim. O salatü selamlarımız şefaattır yani. Biz Peygamberimize salatü selam gönderirken Ya Resulallah bizi şefaatinden mahrum eyleme. O öyle buyuruyor diyor. En cimri insan odur ki benim adım anıldığı zaman bana salatü selam okumayan kişi en cimri insandır yani. Ya Peygamberimizin ismi okunur da ona salatü selam getirmeyen diyor cimri insan değerli kardeşlerim. Yine bu gecede hem hep hamd hem şükür halinde olmak lazım. Hem Allah'a hamd edelim hem Allah'a şükür edelim. O kadar Allah'ım sen o kadar nimet bize verdin ya Rabbi. Bize akıl verdin, göz verdin, el verdin, ayak verdin, evlat verdin, eşler verdin değerli kardeşlerim, dünya malı verdin. Bu gece insanoğlu hep böyle onun nimetini şükretmelidir yani. O verdiği nimetine karşı Allah'ım ya Rabbi bu nimetlerin hakkını benden sorma ya Rabbi diye bu tefekkürü, bu şeyi düşünmelidir değerli kardeşlerim. Ve yine bu gece imkanı varsa değerli kardeşlerim sadaka vermelidir. Yani sadaka deyip de geçmeyelim. Sadaka defi beladır. Bir insanın gönlünü değerli kardeşlerim bir fakiri, bir yoksulu, bir sıla-i rahmı olabilir değerli. Bunlara yardım elimizi uzatalım. Az çok demeyelim. Bu da bir efendim inşallah makbule geçer bir ibadettir. Ve yine bu gecede değerli Allah'ı çokça zikredelim. Allah, la ilahe illallah, efendim Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Yani tesbihat, tahmidat, tehlilat değerli kardeşlerim o kadar çoktur ki efendim mecmua kitapları vardır yani burada zikirler geçmektedir, burada dualar geçmektedir. İnsanoğlu yani insan, Allah'a inanan bir insan derdini ona anlatmalıdır. İşte o da nasıl olur? Onu anmakla, onu zikretmekle, onu tesbih etmekle ancak onu anabiliriz, hatırlayabiliriz. Yoksa gafil gafil efendim böyle Allah'ı unutmuş, dilini açıp da Allah demeyen, kalbinde Allah mahafeti olmayan, efendim böyle bir gecede bu insan nasibini alamaz. Bu gecede faydalanamaz değerli kardeşlerim. Yani hakikaten kalben hüşyar olmak lazım. Kalben uyanık olmak lazım değerli kardeşlerim. Yalnız işte deniliyor ki birkaç kişi bu gecede faydalanamayacak. Allah'a şirk koşan, hafizen Allah Cenab-ı Mevla'ya şirk koşanlar efendim bunlar diyor bu gecede istifade edemeyecek. Hadistir yani. Allah'a ortak koşuyor. Allah'ın haşa eşi vardır, ortağı vardır. Evet değil mi yani? İkincisi Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, bunlar da yani diyor ki nasibini alamayacak bu gecede. Yani sürekli onun işi gücü Müslümanlara kin beslemek, Müslümanları hor hakir görmek, Müslümanlara nefret etmek, Müslümanlara Müslümanlara karşı düşmanlık beslemek, bunlar da diyor faydalanamayacak. Yani onun için ne olursa olsun bir Müslümana karşı kin beslememeliyiz yani. Ne olursa olsun yani hatası da olsa değerli kardeşlerim Müslümanlara karşı efendim kin beslememeliyiz. Ve yine akrabaları ile münasebeti kesen deniliyor ki bunlar da faydalanamayacak. Yani hiçbir zaman efendim akrabayı sıla-i rahm diyoruz. E, akrabayı ziyaret etmiyor, telefonda olsa onları efendim halatını sormuyor, tamamıyla irtibatını kesmiş. Diyor ki aleyhisselatü vesselam bunlar da diyor faydalanamayacaklar yani. Ve bir de gururlu ve kibirlerinden e, a, a, gurur ve kibir sürekli efendim işleri güçleri kibirdir. Bunlar faydalanamayacak. Ana babasına asi olanlar faydalanamayacak diyor. Bu geceden feyzu bereketinden nasibini alamayacaklar arkadaşlarım. Bir de içki içmeye devam ederler yani. Bunlar aleyhisselatü vesselam hadislerinde buyurmuştu değerli kardeşlerim. İçki içe, içmeye devam eden e, yani bu günahı kime karşı işliyorsun yani. Dolayısıyla Allah korusun ama hadis böyle diyor, ne yapmak lazım değerli kadın? Bir an evvel anne babaya itaat, akrabaları arayıp da hal hatır sormak, Müslümanlara karşı kin, nefreti, düşmanlığı bırakmak değerli kardeşlerim. Eğer varsa böyle bir içki müptelasına onu terk etmek değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Rabbimiz inşallah bu gece böyle bahane arıyor, kullarını affetmek için bahane arıyor. Ve biz Allah'ın izniyle zaten bu Şaban-ı Şerif'inden sonra on bir ayın sultanına ulaşacağız. Rabbim kavuştursun inşallah. O ayın feyzinden, bereketinden bizleri mahrum etmesin değerli kardeşlerim. Artık adım adım yavaş yavaş efendim nereye gidiyoruz? Ee, mübarek Ramazan ayına, rahmet ayı, Kur'an ayı, gufran ayı değerli kardeşlerim. Çünkü Kur'an o Ramazan ayında inmişti değerli kardeşlerim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr diyor Cenab-ı Allah. Biz o Kur'an'ı Kadir gecesine indirdik yani. Demek ki Berat gecesinde Kur'an'ın tümü Yani bütünü Levh-ül Mahfuz'dan dünya semasına inmiştir. Efendim birinci sema inmiştir. O Kadir gecesinden itibaren de yani o mübarek Ramazan ayında efendim ayet ayet sure sure malumunuz Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda tamamlamıştır inmesi. Ayet ayet sure sure peygamberimize inmiştir. Evet, yani bu üç aylar hep böyle Allah ömür verirse hep böyle gelip geçiyor. Önemli olan bu üç ayların kıymetini bilmek, o bu üç, o üç ayları değerlendirmek. Yani eğer bir insan hakikaten üç ayları değerlendirmemişse, yani biraz kendine düzen çekip verememişse, bir nefis muhasebesi yapmamışsa, üç aylar onun neyine yani normal, on, o insan için sıradan diğer günler gibi, sıradan diğer aylar gibi gelip geçmiştir. Halbuki bu üç aylar müstesna aylardır değerli kardeşlerim. Yani diğer aylara nazaran bu aylar Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan da ümmetimin ayıdır değerli kardeşlerim. Evet, Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bizi bu gecenin bereketinden, değerli kardeşlerim feyzinden mahrum etmesin inşallah. Unutmayalım bu geceyi, Peygamberimizin bu emrine kulak verelim, gecesini ihya edelim, ibadete geçirelim, gündüzünde de oruç tutalım yani. Bazıları bir gün önce de tutan olabilir ama asıl Peygamberimiz burada. Çünkü gündüz geceden sonradır yani. Madem ki önümüzdeki efendim cumartesi pazara bağlayan gece Berat kandilidir. İnşallah ne yapacağız değerli kardeşlerim? Demek ki o cumartesi gecesini geceyi ihya edeceğiz. Gece sahura kalkacağız. Pazar günü de niyeti olacağız. Niyeti şöyle: Ya Rabbi senin rızan için efendim oruç tuttum. Hangi oruç? Şaban ayının orucuna. Yani nafile bir oruç değerli kardeşlerim. Çünkü Ayşe annemiz diyor ki aleyhisselatü vesselam Şaban ayına girince diyoruz hiç diyor sanki zannediyordu ki hiç iftar etmiyor. Öyle sanki baştan sona kadar oruç tutuyordu. Ama bazı yerlerde vardı ki yani tutmadığı da olurdu. Ama Peygamberimiz Aleyhisselam genelde Şaban ayını hep oruçla geçirirdi. İmkanınız varsa değerli kardeşlerim pazartesi, perşembe efendim tutabilirsiniz yani. Yani bu ayın pazartesi, perşembesi değerli kardeşim sünnettir, nafiledir. Hiç aksatmadan efendim işte tutabilir bir insan. Ya madem ki böyle mübarek bir aydır, faziletli bir aydır. Evet, Rabbim inşallah değerli kardeşlerim günahlarımızı, kusurlarımızı, taksiratlarımızı affeylesin inşallah. Bizi o yüce peygamberin şefaatine nail eylesin inşallah. Rabbim bizi mübarek Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Hazretleri bu mübarek ay hürmetine inşallah, bu gelecek Berat gecesi hürmetine bu sıkıntılarımızı def-u raf eylesin. Bu musibetleri, belaları def-u raf eylesin. Bu virüsleri, mikropları def-u raf eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel.